Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün PUBG Mobile Rank serisi 8. bölümünü yayınlayacağım. Videoma hoş geldiniz. Bu maçları ekiple beraber Erangel'de oynadık. Çok fazla killimiz yoktu ama güzel puanlar topladık. Aksiyonu bol, fight'ı bol, muhabbeti bol, güzel maçlar oldu. Umarım video hoşunuza gider. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepsi tamamen ücretsiz dostlar. Seviliyorsunuz. İyi seyirler.
Nereye gideceğiz? Georgopol'a.
Benim mekanı abi. Bu sefer üçlü hangara gidiyorum. Yarın konteyner üstünde tecavüz ediyorlar ya.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Abi bu G3'ler direkt adam vurmaya başladı. Aha vurdular.
Gelen yok mu lan?
Gelen yok.
Ya artık.
Hayır.
Parayı toplayalım, şu arkadan gidelim fişek alalım olmadı ya. Millet bize gelsin.
Parayı bul. Abi full 5 para 5 para 5 5 veriyor ha. Hiç 2'ymiş 1'miş yok.
2 tane 2-3 tane fişek alırız o zaman.
Full 5.
Aramızda toplarız. Ben size.
Bende 26 tane var.
Ben vermem parasını.
<laughs> Ben vermem paramı.
Milletin parasını toplamış bu Livik'te. Fişek alacağım demiş.
Fişek abi.
<laughs> Livik'te fişek yok hiç kimse.
Oysa ki birlikte fişek yok.
<laughs>
Biz de o gün anlatıyor.
Almış parayı.
Biz de hala var zannediyoruz. Söylemese bizim de inanacağız.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Nerede? Ananı avradı.
Kışkırttım, kışkırttım. Kışkırtma ateşi attım. Ağızlarına vurdum bir iki tane.
M4 bulamadım ha.
Top var mı ya?
Görseniz alırım.
Vallahi M4 ben de bulamadım.
4.
Her yerde Aa, buldum lan. Buldum, aşağı düştüm anasını satayım. Dur.
<laughs> Neredesin sen? Geliyorum.
<laughs>
Bakayım ya, ben buldum da.
Çıkma, çıkma, çık, çıkma.
Görürsem söyleyeyim size.
Basıyor, çıktılar çıktılar.
Nasıl ha? Aa, geliyor. Sağdan geliyorlar ha. Ben sağda durdular.
Aha aynen.
Üçlü hangarda mı var?
Biri baygın, diğerinin canı yok. Diğeri de ona gitti. Onun da canı yok. Onun da canı yok. Şu üç hangarın başında var.
İçeride değil değil mi? Benim arkasında.
Yok, dışarıda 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 dışarıda.
Bir dakika, hemen çözeceğim onu. Fazla araştırmayın da.
İçeri girdiler.
Neredeler bir işaret?
İçeride biri. Bu teksin, bekle.
Lan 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 lan. Lan bunlar 3 kişi miydi? Abi 2'de 2.
Oğlum.
Yumruklasanıza, yumruklasanıza.
Yo, bitti bitti herhalde.
Tamam ben.
Baygın vardı içeride.
Abi onlar 2 değil miydi ya? Ben iki şey yaptım ha. Rahatladım. Birini çünkü dışarıda bitirdim. Geldim içeride birini baydım.
3, ben 3 gördüm ya.
Nerede o? Amına.
Abi benim loot'a dokunmayın lütfen. Lütfen.
Vallahi
Ben nota dokunmuyoruz ya. Ben gel.
Arkada da araç var. Ha adam düştü. Adam
Nereye?
Önceki videolarda ama çok hızlıydı abi.
indi oraya.
Nereye düştü? Dur bir saniye. Şey. Aa bana kill geldi lan.
Sıkıntı.
Oğlum bir baygın varmış. Öldürmemişsiniz. Nerede kanka Emre?
Adam kaldırma yerinde.
Solumuzda da drop düşüyor.
Düşerse vurak onları. Düşer düşmez hemen. Karları alın elinize.
Geleyim mi almaya yoksa ben burada oynayayım mı?
Sen orada düşme de.
Araç
Senin loot'un yok. Şurada drop var. Sen o drop'a gitsene aga.
Şey.
Abi harbi önümde araba var araba.
Kaç gelsene. Gel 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 bize gel bak çatışma.
Şurada şurada.
Abi en son öleceğiz ama hadi bakalım.
Ben buradan net görüyorum adamları ya.
geliyor. Buggy geliyor. Buggy geliyor bize.
Aa gördüm.
Tamam o benim önümden yine.
Vurdum onu bir tane.
Ben de tekerini aldım galiba.
<laughs> Yattı dibine.
Nerede? Nerede?
Buggy'nin dibine yattı.
Nerede buggy?
Bakacağım şimdi. Şeyin önünde evlerin.
Şu buggy şu buggy.
Ha, tamam ben bir drop'a bakıp geliyorum.
Abi adam vursana da ya.
Headshot.
2020'de abi neler yaşadık Cihangir abi?
Buggy'nin dibindeki ne oldu?
Gitti o kaçtı.
Kaçtı.
Abi versenize infosunu, bir saattir ben dolanıyorum burada.
Verdik ya.
Bunların benim... Cello şu çukura girersen var ya ama düşersen çekerler. Gerçi geçirtmeyiz de. Aa Cello da öne gelmiş. Ama hiç göstermiyor. Headshot.
Ben de bir eşat. İki, sen baydın mı?
He. Adamın üstü.
Abi bunlar oynasak mı ya? Bunlar ne yapsak ya bilemedim.
Lan ne yelek kaldı ne bir şey.
Biraz daha yaklaşalım dur şuradan.
Abi bu çok açız ha. Yavaş dikkat et de.
Benim yerim iyi de.
Tamam açıktan araçlamayın da abi. Adam vuracağım diye.
Ulan bom.
Sıç. Gel bir de suratıma sıç.
Şu an onlar diyor ki bekleyin gelsinler vururuz onları diyor.
Aha.
Abi tamam beni bırak.
Bunlar.
O
Nasıl oluyor iş?
Evet şu an
bombaya oturdum. Ben cover'dayım da beni boş verin abi siz rahat oynayın. Bana oynamayın. Aa bak adamın birisi alt atladı.
Allah onu vuruyordum lan.
Araç hareket ediyor.
Bagiyle gidiyor, bagiyle gidiyor, bagiyle gidiyor.
Bak aşağı atladılar. Aşağı atladılar. Aşağı atladılar. Bak ikisi de benim burada açıkta.
Oğlum sen adamların yanında ne işin var senin?
Abi dibimde dibimde. Regoman abi, regoman abi yumrukluyor. Bak yumrukluyor regoman abi. Helal helal abi. Helal onları yumruklayın.
İki bay.
Bir tanesi de Fury evinde, birisi de Fury'nin arkasında.
Tamam.
Helal be regoman abi. Lan var ya onları yumrukla.
Tamam adamın en...
Heh, geberin lan ben size küfür edeceğim şimdi bekleyin.
Ha, bak şimdi bak bak paşa taktiklere bak bebeğim. Böyle hemen aç değiştir. Şu ağacın oradan bunların ağzına bak.
Bana sıkıyorlar, bana deniyorlar. Çatıdalar.
Bak bak bak. Bak şimdi bak.
Evet. Mükemmel bir atlayış.
Lan gitme lan. Oldu. Tek kaldı. Abi.
Bu ne küfürdür arkadaş ya.
<laughs>
Arkadaşın oldu. Tek kaldı kanka. Gördün değil mi olay? Yavaş. Cello acele etme kanka. Ben de sistem gelim yanına çekmesin. Tek kaldı zaten. Niye çekiyorsunuz adamı? Odada mı? Odada. Yapma. Atlayacak.
Can basıyor, can basıyor.
Düşürdüğünü bitirir hep birlikte aşağı.
Balkonda. Tamam bas sen bas canına. Balkonda balkonda. Sağdaki balkonda. Atladı.
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Aşağı atladı.
Yo.
Yo yo yukarıdan aşağı atladı. Bir dakika, bir dakika bir can basacağım.
Sağ odaya geçti.
Sağda sola duruyorlar şu an.
Atladı mı bu adam?
Balkonda biri.
Yok tek kaldı kanka sanki.
Balkonda oynuyorum abi, gelin oynaya. Hadi aşağı atladı. Yok köşede la pezevenge bak.
<laughs>
Bu çocuğuna bak. Şeytanın aklına gelmez böyle şey ya. Kaç para var?
At.
Ben de bir şişek alayım mı?
Salla gitsin, salla gitsin, salla gitsin. Burada salla gitsin.
Ha, alan kapanıyor.
Kaç paran kaldı Rego?
İnşallah petrolün üstüne atlar.
Benim mi? 3. Ah.
Mermi alayım oğlum asıl mermi.
Çok çok geç açılıyor ya. Tak diye açması lazım. Adama quick nasıl atacağız?
6x de var ha burada. Komp var, 6 var. Ben de bakacağım, merak ettim. Ay.
Geliyorum. İleri drop attı, ona doğru gidelim. 180, 185 yönü. Gel kanka bize. Bu drop inmeden Rego ona yetişir ya. Rego'yu tanımıyoruz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nereye düştü lan? Şunun arkasına ileri, daha da ileride.
Burada geziyor.
Daha da ileride muhtemelen de. Şurada beklesek mi acaba? Aa gördüm gördüm.
Şurada ileride gördüm.
Dur bakayım ona bir açı.
Bir açı bul da bir yerden.
Nereden vurduğunun bir önemi yok.
Fena kastı.
Burada görmüyor.
Vay arkadaş tam evin önüne atmış ya. Aa, tepesinde araba var.
Ay. Onun sağında
Öyle oynama. Öyle çok karışık bir yer ya.
o zaman biraz önceki evlere geçiyorum kanka. Tekler var ya, oradan bir bakalım. Tepedeki ev var ya. Şu evler alanda mı? Ucu alanda galiba.
Şu arabayı almadan rahat edemeyeceğim. Ama neyse tamam hadi arabası oynayalım.
Bak tuttum lan vallahi.
Gel şuradan oynayak ya. Aha adam önümden ha. Vurayım mı? Bak adam şurada.
Vur.
Vuruyorum Rego.
Vur vur kanka, ben göremiyorum da vur.
Bu vuracağım.
Bakayım, dur bir saniye bir saniye.
Sen de bitir ama abi vurmaya vuracağım da sen bitir diye diyor.
Dur dur dur.
Bak burada adam.
Bakıyorum bakıyorum. Hah gördüm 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 gördüm.
Yattı yere.
Vur.
Headshot.
7. Bir daha 7. Tamam. Tabii şu evleri iyiymiş ha.
Ha tepemiz var. Tepe var. Drop'un oraya gördün mü Rego?
Gördüm gördüm.
Tamam. Bak iyi baginin üstüne attım nasıl ya? Vursam bacağından vururum ama vurmayacağım.
Çatıda da biri var herhalde.
Burada bir adam gördüm, kayboldu.
Şu sisin içinde bir kişi var ha.
Kanka ne yapıyorsun orada ya? Hello ben kapıyı bir alan bir.
Orada iki takım var acaba?
Kapı ne abi o kapı? <laughs> Demir mi?
Alan vermiş yine ha.
Aa alan verdi abi koş alana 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 alana.
Şuradan gitmemiz lazım. Ana adını. Gel.
İnşallah bu bagiler çalışıyordur abi.
Lan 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 ayrıl lan.
Ayrıl da gel.
Soldan soldan. Direkt mi gidiyorsun? Nereye gittin lan?
Abi bu tepenin altından bu tepedekiler de görmeyecek, alttakiler de görmeyecek. Böyle gideceğiz. Buradaki şeylerin birini coverlayacağız.
Ana ana tamam, tekerimi aldılar.
Çatıdalarmış lan.
Tekerimi aldılar. Şuradayım. İn şuraya in in.
Nerede ya? Adam burada yatıyor yatıyor ya.
Aa!
Oha.
Cover'dayım.
Ya koskoca tarla ben adamın önüne <laughs> gelmişim ya.
Lan arbelet ne oğlum ya?
Bana da fark. Aynen dediğim yere indiler. Pompalı sıktı baya.
Geliyorlar mı ne?
Aynen aynen. Bak şurada koşuyor açıkta bak. Açıkta koşuyor bak. İleri doğru kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor sola doğru arkadaşlar bak. Kaçıyor. Adam kaçıyor sola doğru.
Baydım onu.
Kulede var ha. 3 kişi var kulede.
Cello Allah belanı versin Cello. Adam betonda yatıyor bak sağımızdaki açık beton.
Hangi beton abi?
Silahım yok ha.
Engin beton yok mu?
Şu beton mu?
Ha? Yok yok ötek ötek ötek.
Şu beton. Onu görürüz.
Şurada.
Dur ben gideyim onu vuram bir dakika. Regoman arkaya gitme. Regoman bak nereye gitmiş ya.
Kanka silahım yok. Silahım yok. Silahım. Bu arada 3 mermisi var. Şu silahım da geliyor.
Adamı kaçırdık ya.
Aha buraya araç geldi.
Gitti mi abi içeri?
Araç kaçıyor.
Girdi girdi girdi.
Adam nerede? Şeyde mi? Kuleye mi çıktı yine? Dur oranın ilacını ben biliyorum abiler.
Girdi girdi.
Bak oranın ilacı bende.
Kuleye girdi.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Hop, buggy geldi bunlara.
Atla abi.
Bunlara buggy geldi. Adam kalktı geldi ya.
Abi sen rahat ol. Göstermiyorlar. Çatısında değiller. Adam çatıya çıkmıyor. Çatıya çıksa alacağım da.
Bizim adama destek.
Tamam vurdum ona.
Bizim adama geçebilir miyim? Geçebilirsem geçeceğim ya. Gel şey, koru bizi. Nerede? Adam nerede?
Bakıyorum şu duvar solda. Duvar solunda sol. Dikkat et. Şeyler oldu orada da.
Var mı abi hala orada?
Bir geldi çünkü.
Yok. 2 2.
Araç geliyor. Araç geliyor. Arkamızdan araç geliyor.
Birini baydım. Al onu. Adam şurada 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 bak.
Orada da var.
Rego dikkat et. He he dikkat et adam orada.
Tamam abi. Ay. Tamam iyiyim ben. Sıkıntı yok. Ben size geleceğim.
He duruyor daha orada şurada duruyor. Sana bir daha çık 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 çık. Lan Rego sen ne zaman bayıldın? Kaldır da demiyorsun ha.
Ben geliyorum. Siz rahat oynayın dedim ya. La tutsana. Kamil abi tutmuyor la.
Tut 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 adamı tut sen ben bakıyorum tut.
Araca beni.
İndi.
Abi Cello'ya şimdi açısı gitti.
Aynen aynen.
Cello'ya gitmem lazım.
En sonda hala köşede.
Ha.
Dürbün getireydim.
Cello tam köşede mi kanka?
Al beni kanki. Sür şunun üstüne sürele.
Dur Cello.
Sür sür sür.
Cello çekil, bomba kafana çarpacak.
Ben gidiyorum, çıkarsa vurun.
Abi bende pompalı var. Gelsin biri daha gelsin. Regoman sen de gel koş.
Ya ben
Geliyorum geliyorum, arkanızdan Messin.
lan adamı vurdular, adamı vurdular, adamı vurdular. Gitme gitme.
Mecbur gideceğim abi, hiçbir şeyim yok.
Soldan oynamamız yok mu?
Şurada oynamamız lazım abi, gelin.
Arabamız da var. Ulan yakıtı bitmiş lan bunun.
Aa, oğlum nasıl atıyor bu?
Gel.
Tamam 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 tamam.
Abi önümde var ya free 5 tane kill var bence.
Çok vurdum ya. Adam açıktan sıkıyordu bir de.
<laughs> Abi üstümde üstümde.
Hadi.
Abi niye sıkmıyorsunuz?
Candaydım ya. Lan adam arka geldi.
Ananı satayım, sağlı sollu geldiler ha.
Candayım. Ya can basıyordum tam ya.
Ben de kilitliyorum.
Sen hangi ara gittin gene Cello oraya ya?
Abi dedim oraya oynayak dedim. Ben oynadım oraya. Gelseydiniz orada en az 5 kill vardı.
Niye biz buradayık da sen oradaydın gene kanki? Ben
Abi ben söyledim valla. Ben dedim bak ha oraya oynayak, burada öleceğiz dedim.
Size hiç şey var mı? Kaldırma şey.
Yine tek gittim, yine tek öldüm ya.
Tılsım. Akrep abi. Abdullah abi tılsım var mı tılsım?
Yok yok bende yok.
4 numaraya bir soralım.
Birinde yoksa o buggy'yle kaçsın gitsin.
4 4 numara tılsım var mı sende kanka? 4 numara.
Tılsım yok da.
Yok mu? O zaman birimizin kaçması lazım ya.
Gel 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 hadi gel.
Ah.
CL'deler abi bak.
Çatışıyor bunlar işte.
C değil ya, burada adam var ya.
Aa, şurada, şurada yatan mı var?
I'm recalling a teammate.
Önümüzde adam gidiyor. Yolun ortasında.
Ancak adam bayıyorum ben de burada ya.
Abi vuramadım adamı Allah'tan ki. Bu bot değil daha bu.
Değil değil. Motora bindi, görmedin oğlum adam. <laughs> Bot motora bilir. İlk değil yalnız herhalde.
Pinkliydi abi adam, bir tek sıçradı mı? Bir şey oldu anlamadım.
Pingi vardı.
Şeylere basalım ya.
Ne bileyim bir
762 mi vereyim?
olur o da olur ya da bir 62 vere ya.
Ah.
Biraz 10 TL verirsen yeter.
Atladı mı acaba ya?
Yok. Açıkta bekliyorlar ya. C hala çatıdalar.
Birine headshot, iki de vurdum ama düşmedi. Bunlara dalacağım. Siz uzak dur. Lego. Sen uzak dur ama.
Ne ya?
Uzak dur sen.
Benim canım var abi la. Şeyin yok. Cello'nun yok.
Örümcek var mı sende?
Cello yine en önden gidiyor. Bende yine yok. Bir takım kaldı ya. Ne olacaksa olsun.
Bunlar atladı mı aşağıya?
Aynen abi, arka C'ye gidiyorlar. Gördüm bir tanesini.
Arkadaki şu Toros'u almamız lazım. Şu arabayı alırsa aa bak ona bindiler ya, gidiyorlar.
Marked a location. Marked a location.
Tüh.
I got supplies. I got supplies.
Aklıma da geldiydi, önden oynuyor diye oynamadım ya. Keşke oynasaymışım ya.
Kaçtı onlar abi. Onu satayım. Gidecek ayak iyi salladı lan. Kafamın yanından geçti vallahi mermi. 10 tane sargım var. Başka da hiçbir şeyim yok.
Oo alanı bir gör ya. Alanı karşıya vermiş. Öldük ya.
Bir de kırmızı alan. Nasıl bir kırmızı alan kardeşim?
Aa bu Uaz buldum. Bana doğru, bana doğru koşun. Bana doğru koşun.
Yok hemen direkt şuradan gitsene.
Marked a location.
Tamam.
Marked a location.
Şeyde yani şuradan hemen dön hemen.
Watch out. Watch out.
Hemen dön.
İyi kastı var ya.
Helal sana. 10 numara döndün abi bu arada.
Buralar doludur ben size söyleyeyim.
Evet. Şu
Enemies ahead.
Tekne
Allah Allah Allah,
Enemies ahead.
taraftan Boğaz gidiyor.
tekne çıkmış abi, yavaş yavaş yavaş. Yerimiz aslında safe severse çok iyi abi.
Aa geldi.
Araç geldi.
nerede?
Arkamızda durdu. Şurada falan.
Bu araçla.
Marked a location. Marked a location.
Bu araçla.
Nerede?
Nasıl la? Direkt gördüler ya.
Aldığınız işareti geliyor Rego.
Yo.
Ulan bizim adammış ya. Baygını var ha.
Adamlar direkt ağzımıza molotof deniyor ya.
Biz de
Çektim arkadaşımı.
çabuk gel.
Bana oynuyor.
Bize gel.
Bana oynuyor, bana oynuyor.
Der.
Heh, tamam.
Gel o zaman gel gel gel. Acil bize gelin. Acil gelin, ikiniz de baygın.
Aa geliyorum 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 geliyorum.
İkiniz de baygın.
Kim düşecek?
Geliyorum.
Ben şey arıyorum.
Ben hiç farkında değilim valla. Dördü al, ilk dördü.
Tut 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 tut.
Bizi nasıl baydı lan burada hemen adam?
O ne lan?
O bombayı kim attı?
Ben atmadım.
Bombayı kim attı?
Ben atmadım abi. Biri daha var o zaman, farklı biri.
O zaman başka biri daha var.
Çık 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 çık.
Tepeyi vermeyek abi. Şu tepe önemli.
Marked a location. Marked a location.
Al orayı. Siz orayı alın.
Abi adam bu tepenin altında veya duvarda bir yerde. Sesini aldım. Arkamdaki kim?
Ya kanki o 4 kişilik araba, 2 kişilik araba değil ha.
Benimle oynasın.
Ama direkt bitti sonuncusu. Acaba.
He var.
Pusan mı var burada?
Lan lan.
Çok az canı var şurada.
Marked a location. Marked a location.
Ağzına sıçtım ama onun var ya.
Bu ne terbiyesizlik Nazım'ım?
Bir canı vardır eminim.
Hem de 2 tane araba var orada.
Oğlum 14 kişi hayatta lan bu alanda. Nerede bu millet?
Bin, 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 çabuk bin. Biri binsin. Biri binsin.
Bilme abi, yok yok, yerimiz iyi. Abi yerimiz çok güzel.
Ay.
Nereye gidiyorsunuz?
Buraya gire.
Marked a location. Marked a location.
Bizim yer de 10 numara.
Nerede bu? Bir görürseniz söyleseniz abi.
Adam kaldırma yerinde.
Nereden pikliyor diye.
Onu göremedim.
Marked a location.
Şuradan pikliyor ne olur.
Marked a location.
Onlar da bir kısım alanda. Şu önümüzü alabiliyoruz mu ya Abdullah abi? Şurayı.
Marked a location. Marked a location.
En azından adamları görürüz.
Alırız alırız da soldan falan kimseyi göremeyiz ki. Ulan o nereden çıktı ya? 10 numara yerimiz var ama.
Şu önümdekini vursanız abi.
Oranın içine
Şu adam şuradan sıkıyor bana.
Dur.
göremiyor. Aa gördüm.
Helal. Çok yedi.
Öyle öyle kaçar.
Ya hepsi bana mı fokussunuz?
Abi.
Ha geliyor geliyor geliyor. Uaz geliyor 280'den.
Ya.
Bunlara girmez mi kafaya? Gir oğlum bunlara.
Ha durdular abi.
Onlara girsin ne olur. Onlara girsin ne olur.
Şurada açıkta adam var ya.
Abi araba gelirse tarayın sizi, bize gelmesin ha.
Şunun arkasında bak abi.
Marked a location.
Bir headshot'ı var.
Marked a location.
Dikkat edin. Göremiyorum onu ben. Bunlar arkayla çatışırken basak mı bunları?
Bir tane 3 tanesi var. Bana da yeter.
Ne diyorsunuz?
Yo onlar bize gelecekler abi, hiç basmaya.
Arabayı şuraya koyup patlatayım mı ya? Rego ne diyorsun?
Arabayı mı?
He, dur bir dakika. Koru beni. Dur dur gelme.
Oo abi daha ileriden sıkıyorlar ha. Bayağı ileriden sıkıyorlar.
Burada ya. Tankın orada da adam var.
Marked a location. Marked a location.
Bak şurada şurada adam.
Marked a location.
Arabadan uzak durun bak.
Kulübede kulübede.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Ya geliyorlar geliyorlar, açıkta şuradalar.
Marked a location.
Gördüm.
Marked a location.
Geliyorlarsa vurun, bana görüş yok.
Şuradalar hala.
Marked a location.
Allah indi la indi
Marked a
Çıkma çıkma
ya.
location.
çıkma çıkma. <laughs> İnan.
Sağınıza da dikkat ediyor musunuz? Bak.
Evet evet. Şu an coverlıyız. Daha çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Gel.
Orada çıkacak benden iniyor ve görünüyor.
Bunlar UMP bu safe'de UMP'nin ne işi var ya?
Aha sağa açılmış birisi.
Sağdan darbe yemeyin ha.
Aa ağaçta ağaçta.
Ağacın orada ağacı. Vay çakal.
Ne yapıyorsunuz ya?
Dur la dur. Bak.
Nerede o?
Sol taraf görecek ha. Dur. Dur. Şey gitme gitme 4 numara. Lan nereye gitti?
Gel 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 böyle gel gel.
Niye git? Git.
Doğru 4 numarayı yaptı. Nereye gitti la 4? Ha, aşağı düştü.
Bucak.
Doğru.
Dur ben tutarım, ben tutarım. Gel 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 gel. Lan gel kanki gel. Yürü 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 yürü. Bırak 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 bırak.
Rego önümüze bir sis daha atacağım oradan. Heh.
Ha.
Tut tut tut. Heh, kıpırdama.
Adamlar şeyden yaklaşıyor yalnız sağdan.
Biliyorum biliyorum.
Onlara dikkat edin. Sahil kenarını bize bırakın, siz onlara fokuslanın.
Abi siz de bunlara odaklanın bence. Bunlar çünkü bayağı yakınlaştılar.
Ağaca geldi.
Lan. Araç bastı.
Görürsem müdahale edeceğim de.
Araç bastı buraya.
Aa, sağa geliyor. Sahil kenarı.
Lan delikten vuruyor lan.
Dur kanki.
Çok iyi oyun oluyor. Hello eser.
Süleyman Kerem.
Ay siktir be.
Yapma. Yap.
Canımı görmedim ya. Çok güzel oyun oldu yalnız ha.
Sahil kenarı da duruyor da.
Aha.
Allah'ın belası. Yata yata bir hal oldunuz. Yeter artık be. Oynuyor abi ağaçta bak şurada ağaçta.
Marked a location.
Kanki arkada görüyor bizi, vuruyor ya.
Marked a location.
Ona bir sürprizim var.
Ağaçtakini böyle buraya gelirsen belki beni alabilirsin diyeceğim de bilmiyorum.
Dur bir dakika.
Arka sizi ne yapar bilmiyorum. Ben size geleyim ya. Onu boş ver.
Abdullah abi bak.
Gelebilecek misin?
Ağaçta ağaçta. Beni boş ver. Beni boş verin abi.
Ya şu sahil kenarı var işte. Arka var.
4 numara da gitmiyor la bebe.
Yok. Ne kaldı ki? Sahil kenarı şurada. Sis atıyor.
Abi senin yerin var ya çok iyi. Sana oynuyor abi.
Bunlar geliyor geliyor geliyor. Vallahi epey vurdum bunlara bak. Lan bu nereden çıktı ya?
Nasıl lan?
Bu nereden çıktı ya?
Ah be. Güzel oyun oldu ama.
Yukarıdakini ben vursam oyunu alırdık ya.
O nereden?
Yukarıdaki şerefsizi vuramadık ya.
Dostlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepsi tamamen ücretsiz. Seviliyorsunuz canlar. Bay bay.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change.